Hemen tıkla ve kanalıma abone ol.
Bebeciğim, harika bir oyuna hazır mısın? Yaşasın, hazırım abiş. Hadi oynayalım o zaman. Bu nesnelerden hangisi sert, hangisi yumuşak bulabilir misin? Aa bakalım neler var? Pamuk ve sandalye. Bunlardan hangisi sert, hangisi yumuşak bulabilir misin bebe? Bakalım. Um, sert mi yumuşak mı bulmamız için önce ne yapmamız gerekiyor? Aa, önce dokunmamız gerek. Evet. Elimizle dokunuyoruz böyle. Hangisi sertmiş, hangisi yumuşakmış. Bakalım. Pamuk, pamuk sert mi bebe? Aa, hayır, pamuk yumuşacık. <laughs> Biliyorum çünkü dokunmuştum. Pamuk yumuşacık. Peki ya sandalye? Aa, sandalye sert olur. Üzerine otururuz. Böyle vurunca tık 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 ses çıkar. Evet. O zaman pamuk yumuşak, sandalye sert. <laughs> Harika. Bebeciğim, efendim abiş. Bu nesnelerden hangisi sert, hangisi yumuşak bulabilir misin? Hadi bakalım o zaman. Taş ve yastık. Hangisi sert, hangisi yumuşak bulabilir misin bebe? Bakalım. Aa, hmm. Buldum. Hangisi sert bebe? Aa, yastık sert olmaz. Çünkü başımızı koyarız gece uyurken böyle mışıl mışıl uyuruz. Birbirinden güzel düşler görürüz. Yastık yumuşacık olur. Evet. O zaman taş, taş sert olur. Evet. <laughs> Yastık yumuşak, taş sert. Yastık yumuşak, taş sert. Yaşasın.